Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 2025 YKS sınav ödemenizi nasıl yaparsınız? Bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Hem arkadaşlar normal internet üzerinden nasıl yapacağınızı hem de bankacılık üzerinden nasıl yapacağınızı anlatacağım. Önce internet üzerinden anlatalım. Bu işlemi yaptığınızda sıkıntı yaşarsanız sistemsel site olarak bir de online olarak telefondan nasıl yapacağınızı anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu sayfaya gelmeniz için internete girip YKS ödeme yazdığınızda çıkan ilk sayfaya tıklıyorsunuz. Resmi site arkadaşlar. Tıkladığınızda sizi bu sayfaya atacak. Ödeme işlemleri sistemi sayfasına. Buraya gelip hemen seçeneğe tıkladığınızda bakın burada 2025 Yükseköğretim Sınavı diye çıkıyor. Tabi bunu yapmadan önce başvurunuzu mutlaka yapın. Başvuru yapmadıysanız nasıl yapılacağıyla ilgili detaylı video kanalımda var. Onu açıp izleyin. Daha sonra bu işlemi yapın. Buraya misal biz başvurumuzu yaptık. Gelip buraya tıklıyoruz. Daha sonra da arkadaşlar TC kimliği, kim sınava girmişse onun TC kimliğini giriyorsunuz. Onun TC kimliğini girdikten sonra devama tıklıyorsunuz. Biz iki tane sınav misal TYT ile AYT'yi beraber yaptığımız için toplam 900 TL gibi bir ödeme çıktı. Siz sadece TYT yaparsanız burada 450 TL gözükecektir. Yani kaç sınav yaptıysanız toplamı burada gözükecektir. Biz iki sınav yaptık. 900 TL gözüküyor. Burada da başvuru yapan arkadaşımızın baş harfleri yazacaktır. Yani yanlış işlem yapmamak açısından. Burada bilgi verilmiş, işte bu işlemi yaparken 8 dakika içerisinde işleminizin bitirilmesi falan ile ilgili bilgi verilmiş. Burada öde butonu var arkadaşlar. Bu arada burada tüm banka kredi kartları da geçerlidir diyor. Öde butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Burada fiyatımız yani miktarı gözüküyor. Peşin ödeme diyoruz. Kart sahibinin bilgilerini giriyoruz. Normal alışveriş yapar gibi bilgilerini girip göndere tıkladığımızda ödeme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bir sonraki ödemeyi nasıl yapacaksınız? Misal bunda sorun yaşadınız arkadaşlar. Onu da anlatayım sizlere. Maksat aklınıza soru kalmasın. Öncelikle internet bankacılığına giriyorsunuz. Girdikten sonra ödemeler başlığına tıklıyorsunuz menülerden. Ödemelere tıkladıktan sonra aşağı inip eğitim, sınav ve üniversite ödemelerine tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra ösym diye başlık çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada sınav seçiminden arkadaşlar YKS birinci oturum diye geçiyor. Tıklıyoruz. Daha sonra TC kimliği yazıp devama tıkladığınızda aynı şekilde daha basit bir şekilde ödeme işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdiki iyi günler.